Şimdi anlatacaklarım insan nüfusunun birçoğuna uçuk konular olarak gelebilir. Arkanıza yaslanın ve kendinize çizdiğiniz sınırları kaldırın. Etrafınızı çevreleyen duvarların üzerine çıkın. Aklınızı zorlayıp neyin mümkün olup neyin mümkün olmayacağını boş verin. Hazırlanmış kalıbı unutup kendiniz bir kalıp hazırlayın. Soracağım soruyu kendi iradenizle yanıtlamaya çalışın. Size öğretilenleri bir kenara bırakarak kafanızda kurgulayarak düşünün. Dünya canlı olabilir mi? Eminim aranızdan bazıları bu soruyu kendi kendine sormuştur. Benim de kendime bu soruyu birçok kez sorduğum oldu. Özellikle bir gölün kenarında, herhangi bir dağın zirvesine çıkıp manzarayı izlediğimde veya bir mağaranın karanlıklarına doğru yürürken bu soru aklıma geliyor. Yani doğa ile bütünleştiğimde kendimi bu sorunun içinde buluyorum. Gerçekten dünya canlı olabilir mi? Yani canlı derken böcekler, bitkiler, hayvanlar ya da insanlar gibi olabilir mi? Bizler gibi nefes alıp veren, uyuyup uyanan ve doğup ölen canlı bir varlık olabilir mi? Videonun başında dedim ya, bir süreliğine duvarları kaldıralım ve düşünelim. En azından video bitene kadar içine girdiğimiz kalıbın dışına çıkalım. Öğrendiğim bazı bilgiler, yaşanan doğa olaylarının tıpkı bizler yani insanların nefes alıp vermesi, hastalanması gibi oldukça benzer olduğunu gösteriyor. Birazdan bazı bilimsel verileri ve bazı araştırmaların sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Videoda anlatacaklarım bazı araştırmacıların sadece teorisidir. Bu yüzden videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir insanın vücudunda yaklaşık olarak 100 trilyon kadar hücre bulunuyor. Biz insanı oluşturan ana yapı taşı trilyonlarca hücre olduğuna göre dünyanın hücreleri de insanlar olabilir mi? Etrafımıza ördüğümüz kalın duvarların üzerine çıkarsak ve düşüncelerimizi sınırlamazsak bunun mümkün olabileceğini düşünebiliriz. Asıl önemli olan şey şudur. Bize öğretilen bir kalıp var ve biz o kalıbın dışına çıkarsak nelerin mümkün olabileceğini görebiliriz. Şimdi ben diyorum ki dünya yaşayan canlı bir varlık olabilir mi? Eminim buna büyük bir çoğunluk komplo teorisi diyecek ve önemsemeyecek. Peki okullarda bize öğretilen, ders kitaplarında yazan dünyanın katmanları bir komplo teorisi değil midir?
Görmediğini kabul etmeyen bilim, dünyanın en derin noktasındaki çekirdeği görmüş de mi kabul etmiş? Açıp internette araştırırsanız, yer kabuğunun kaç kilometre olduğunu, magma tabakasının kaç kilometre olduğunu, dış ve iç çekirdeğin ne kadar olduğunu görürsünüz. Peki bu ölçüm yapılıp kanıtlanmış mıdır? Hayır. Hepsi sadece birer teoridir fakat bizlere öyleymiş gibi öğretilir ve bizi kalıba sokar. Dünyanın yaşayan bir varlık olduğunu düşünebilmemiz için önce kalıbımızdan çıkmamız lazım. Teoriye göre insanı hücreler oluşturuyorsa dünyanın hücreleri de insanlar olabilir. Aslında tüm evren canlı olabilir. Gezegenler galaksilerin hücresi, galaksiler de evrenin hücresi olabilir. Kalıbımızın dışına çıktığımız zaman ne kadar uç noktaları düşünebiliyoruz değil mi? Her neyse, biz konumuza dönelim. Eğer dünya canlı bir varlıksa nefes alıp vermesi, hastalanması ve en önemlisi doğduysa bir gün ölmesi gerekiyor. Hani diyoruz ya, dünyanın enerji merkezleri, sinir sistemleri. Bu da canlı bir varlığa oldukça uygun görünüyor. Her gün bir yenisi keşfedilen mağara sistemleri tıpkı bizim içimizde dolaşan damarlar gibi değil mi? Aslında baktığımızda dünya ile aramızda ne kadar çok benzerlikler var. Rus araştırmacı Költür Pol'e göre güneş gezegenler doğuruyordu. NASA'nın kaydettiği bir görüntü Pol'ün bu tezini destekler nitelikte. Görüntüde güneşten belli aralıklarda cisimler kopuyor, yani yeni yıldızlar doğuyordu. Pol, sistemimizin annesi güneş diyordu. Araştırmacıya göre gezegenler ilk doğduklarında küçük bir yıldıza benziyorlardı. Dünyamız da ilk doğduğunda küçük bir bebek gibiydi ve zaman ilerledikçe büyüyerek olgunlaştı. Biz insanlar da dünyada görevimizi yerine getirmek için var olan bu sistemin en küçük parçalarıyız. Yani dünyanın hücreleriyiz. 2012 yılında NASA tarafından dünya yörüngesinde ilginç bir ses kaydedildi. Yörüngedeki uydulara yerleştirilen özel bir sistem ile yapılan ses kaydı oldukça garipti. Önce o sesleri bir dinleyelim isterseniz. Bazı kimselere göre bu sesler dünya ile diğer gezegenlerin aralarında geçen konuşma sesleriydi. Teoriye göre sistemimizdeki tüm gezegenleri güneş doğurduysa ve dünya canlıysa güneş ve diğer gezegenler de canlı olmak zorundaydı. Her canlının iletişim zorunluluğu olduğuna göre gezegenler de bir şekilde kendi aralarında iletişim kuruyor olmalıydı.
Bu sebeple NASA'nın kaydettiği bu sesler gezegenler arası iletişimin sesleri olabilirdi. Bilim insanları ise bu seslerin sebebinin ne olduğunu bilmediklerini söylediler. Hatırlıyorsanız son zamanlarda sosyal medyada dolaşan garip seslerin yükseldiği görüntüler bulunuyor. Dünyanın farklı bölgelerinde kaydedilen görüntülerde sanki yer altından gelen oldukça yüksek sesler yükseliyor. Şimdi bir de o sesleri dinleyelim.
It's very deep.
Bu sesleri duyduğunuzda ürpermemek elde değil. Gerekli ölçümleri yapan sismologlar dahi bu sesin kaynağı hakkında kesin bir sonuç elde edemediler. Bazı bilim insanları ve araştırmacılar sesler hakkında varsayımlarda yani teorilerde bulundular. Bunlardan bir tanesi dünyanın manyetik alanlarının değişmesinden dolayı bu sesler çıkıyordu. Oldukça mantıklı bir açıklama. Bugünlerde sürekli konuşulan konulardan bir tanesi de dünyanın manyetik alanlarının değişmesi, yani manyetik takla. Bir başka grup araştırmacı ve bilim insanı ise bu seslerin dünyanın içinden yükselen homurdanmalar olarak açıklamıştı. Bu da yabana atılamayacak teorilerden biriydi. Tabi dünyanın canlı olduğunu kabul edersek.
Ayrıca bazı bilim insanları ve bazı araştırmacıların bir tespiti var. Tespitlere göre dünya bir şişiyor ve bir iniyor. Aynı nefes alıp nefes vermek gibi. Dikkat edin, bazı diyorum çünkü bunlar oldukça küçük bir azınlıktır. Diğer büyük bir çoğunluk dünyanın canlı olduğunu reddeder. İnsanlar dakikada 15 ile 20 nefes alıp verirken dünyanın ne kadar sürede kaç nefes alıp verdiği biliniyor mu? Üniversitelerin ve araştırmacıların çalışmalarına göre dünya 20 ile 30 yılda bir nefes alıp verme aktivitesini gerçekleştiriyor. Bu nefes alıp vermelerin sebebi Güneş ve evrendeki diğer gezegenler ile aralarında gerçekleşen enerji akımları ile gerçekleşmektedir. Dünyanın nefes alıp verme teorisi aslında binlerce yıl önce de insanlar tarafından düşünülen ve tartışılan bir teoriydi. Modern bilime göre insanlar yıllar geçtikçe gelişiyorsa 6000 yıl önce dünyanın nefes alıp verdiğini keşfeden insanlar ile bugün hala aynı konuyu tartışan insanlar arasında bir gelişmişlik göremiyorum. Tabi modern bilime lafım yok. Lafım bize dayatılmaya çalışılanlara. Önümüze sürülen bilim insanı kimliği ile bazı kişiler bu mümkün değil ya da bu yalan dediğinde onun üstü kapatılıyor veya kapattırılıyor. Yani kısacası bir takım bilgileri öğrenmemizi istemiyorlar. Neyse, bundan 6000 yıl önce Antik Mısır'da yaşamış Yunan asıllı filozof Hermes Trismegistus, Zümrüt Tablet adlı kitabında dünyanın nefes alışverişini yazmıştır. Kitapta yazılanlara göre dünya insan gözüyle görülemeyen bir enerjiyle nefes alıp vermektedir. Gökyüzünde gördüğümüz bulutlar ise dünya nefes verdiğinde oluşan buharlar ile meydana gelmektedir. Bu anlatımlar ve bilgiler ışığında dünyanın canlı bir varlık olduğu teorisi güçleniyor. Dünyanın nefes alıp verişi üzerinde araştırma yapanların çok ilginç bir tespiti bulunuyor. Yapılan tespite göre dünyanın nefes alışverişlerinde bazı düzensizlikler meydana geliyor. Bu düzensizliklerden bir süre sonra da çeşitli bölgelerde çeşitli felaketler meydana geliyor. Dünya düzensiz nefes almaya başladıktan bir süre sonra ya tsunamiler oluşmuş, ya yanardağlar faaliyete geçmiş ya da büyük depremler oluşmuştu. Bu aynı kalp spazmı geçiren insanın verdiği tepkilere eşdeğer görünüyor. Dünyanın nefes alışverişi üzerinde birçok araştırmalar yapan Bratislav Lukavenko'nun söylediğine göre eğer dünyanın nefes alışverişini daha iyi anlayabilirsek yaşanacak olan felaketleri önceden tahmin edebilecektik. Araştırmacı bu tezini hazırladığı çizelge ile 1998 yılında kanıtlamıştı.
1998 yılında Moskova'da yaşanan devasa bir fırtına öncesinde dünyanın nefes alışverişinde anormallikler meydana gelmişti. Dünyanın nefes alışverişi hızlanmış ve hızlandıktan dakikalar sonra fırtına başlamış, bu fırtınada onlarca kişi hayatını kaybetmiş, 200 kişi yaralanmıştı. Yani araştırmacı Lokavenko haklıydı. En azından bazı felaketler Lokavenko'nun yöntemiyle önceden tespit edilebilirdi. Dünya canlı bir varlık teorisine farklı bir açıdan bakmak gerekirse, dünyanın büyük bir çoğunluğu sudan oluşuyor. Bizim yani insanların da büyük çoğunluğu sudan oluşuyor. Peki bunun dünyanın canlılığı ile ne alakası var diyebilirsiniz. Japon bilim insanı tam da bunu ilgilendiren bir sonuca vardı. Profesör Doktor Masaru Emoto'ya göre su cansız bir madde değil, canlı ve duyguları algılayan kristallerden oluşmaktadır. Su çevresindeki pozitif ve negatif bilgileri alır ve ona göre tepki verir diyor Masaru. Masaru, su üzerinde 10 yılın üzerinde çalışma yapmış bir bilim insanı. Yaptığı keşfe göre su kristalleri yanında pozitif konuşulduğunda farklı, negatif konuşulduğunda farklı şekil alıyor. Pozitif, yani kulağa hoş gelen müziklerde kristaller düzgün ve altıgen şekiller alırken, negatif ve rahatsız edici müziklerde ise karmaşık şekillerde olduğunu tespit etmiş ve fotoğraflamış. Çok daha ötesinde suyun pozitif ve negatif düşünceleri bile algıladığını fark etmiş. Yani Masaru'ya göre suyun bir ruhu vardı. Eğer su negatif ve pozitif enerjilerle farklı ruh hallerine giriyorsa, bizler ve dünya da farklı ruh hallerine girmiş olacağız. Ne de olsa yarıdan fazlamız sudan oluşuyor. Videonun başında bahsettiğim, bizim duyamadığımız fakat NASA'nın özel cihazlar ile uydularda kaydettiği seslerin gezegenler ile iletişime geçip suyun tepki vermesiyle her şey olasılık dahilinde görünüyor. Bir başka düşünce ise dünyanın canlı bir varlık olduğu ve dünyanın merkezinde çekirdek değil de beyni bulunduğuydu. Yer kabuğundan dünyanın merkezine doğru nelerin olduğu tam olarak bilinmediği için bu teoriyi de yok sayamayız. Bilim insanları dünyanın merkezi konusunda hala bilgiye muhtaç durumdalar. Sovyetler Birliği tarafından bilimsel çalışma olarak başlatılan Kola derin sondajı, yerin en derinine inen bilimsel sondajdır. Petrol aramaları için yapılan daha derin sondajlar bulunuyor fakat bilimsel çalışma olmadığı için onlar ile kıyaslamıyorum. Çalışmada planlanan derinlik 15.000 metreydi. Fakat 12.262 metrede karşılaşılan durumlar yüzünden sondaj durduruldu.
Orada karşılaşılan paranormal olaylar ise uzun ve teferruatlı olduğu için girmiyorum. Yani bilimsel olarak 12.262 metreye kadar inebilmişiz. Ayaklarımızı bastığımız yer ile dünyanın merkezi arasındaki uzaklığın 6371 kilometre olduğunu düşünürsek, merkeze gitmekte ne kadar aciz olduğumuzu anlayabiliriz. Dünyanın merkezini bilmediğimiz için merkezde çekirdek var ya da merkezde dünyanın beyni yoktur diyemeyiz. Evrenin yani dolaylı olarak da dünyanın canlı bir varlık olduğunu savunanlardan birisi de Nobel Tıp Ödüllü düşünür Christian de Duve. De Duve bu konu hakkında şöyle diyor. Evren, fizikçilerin sandığı gibi içerisine çok az miktarda canlılık zerk edilmiş uyuşuk bir yapı değil, bir bütün olarak içinde yaşam için her türlü altyapısı ve trilyonlarca biyosferi olan canlı bir varlığın ta kendisidir. Mitolojilerin birçoğu dünyayı ana tanrı olarak kabul etmiştir. Kutsal kitabımız Kur'an'da Ahzab suresi 72. ayette göklerin, yerin ve dağların şuur sahibi olduğu açıkça belirtilmiştir. Videoyu burada sonlandırırken siz de kendi içinizde şu sorunun cevabını bulmaya çalışın. Koca evren canlı bir varlık olabilir mi? Biz, yani insanlar hücrelerden oluşuyorsak, dünyanın hücreleri de insanlar olabilir mi? Aynı şekilde galaksilerin hücreleri gezegenler, evrenin hücreleri de galaksiler olabilir mi? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.